Selman-ı Farisi radıyallahu anh, İrtihali Medain otuz beş. Uzun boylu, güler yüzlü ve buğday benizliydi. Sakalının çoğu siyah, azı beyazdı. Munis tabiatlı, herkese karşı mültefit ve hürmetkardı. Bu sebepten yaşadığı her yerde herkes tarafından sevilirdi. Gayet hafif giyinir, bütün elbisesi bir izar, bir eteklik, bir rida yani uzunca gömlek, bir de amame yani sarıktan ibaretti. Ömürleri oldukça uzun olmuştur. Çok gazaya katılmıştır. Aslı İranlı, ateşe tapan bir beldenin beyinin oğluydu. Hak dini ararken çok din değiştirdi. Nihayet İslam'la müşerref olduktan sonra aradığını bulanların sevinci içinde adını Selman İbni İslam koyarak övünürdü. Hazreti Ömer de ona bakarak kendisine Ömer İbni İslam denilmesinden zevk duyardı. Peygamber Efendimiz onun için Selman Ehli Beyt'tendir buyurarak onun sahabe-i kiram arasındaki yerini tayin etmiştir. Müma ileyh, halim selim, saf, mütevekkil ve sevimliydi. Sadakati, samimiyeti ve becerikliliğiyle örnek bir insandı. Bu yüksek meziyetleriyle herkes tarafından sevilirdi. Bir gün Resulullah Efendimiz Selman'ın omuzuna elini koyarak ashab-ı kirama hitaben bunlardan öyle erler vardır ki iman Süreyya yıldızında olsa muhakkak ona yetişirler ve bulurlar buyurmuşlardır. Ve ayrıca Selman'a doyasıya ilim verilmiştir ve herkes cennete aşık, cennette Ali, Ammar ve Selman'a aşıktır hadisi şerifleri meşhurdur. Geceleri Resulullah'la pek çok sohbet eylerdi. Hazreti Ömer zamanında Medain'de valilik yaptı ve o zaman dahi zühdi hayatını devam ettirdi. Bir hırkası hem döşeği hem de yorganıydı. Kendisini tanımayanlar ona yüklerini taşıtırlar, ücret verirler, almazdı. Yük taşırken vali olduğunu anladıkları zaman kendisinden özür dilerler, yüklerini almak isterler fakat o dinlemez, gideceği yere kadar götürürdü. Çok kıymetli sözleri vardır. Bunlardan birkaçı, fazilet ilmin kesretinde, ilmin menfaatindedir. Kul Hakk'a tam itaat ederse, Hak da onun istediğini muhakkak verir. Üzerinde Rabbinin, kendinin, ailenin, komşularının hakları vardır. Sahiplerine vakit kaybetmeden haklarını vermelisin. Meşru olarak ye, iç, oruç tut, namaz kıl, uyu, hayat yoldaşınla birlikte ol buyururdu.